Herkese iyi haftalar. Evet, dolar T L'de geçen hafta oluşan yükselişe baktığımızda biraz daha hareketin üç yetmiş beş seviyesine ulaştıktan sonra e, Cuma günü gelen gün içi satışla ortalamaların üzerinde hala kaldığını görüyoruz. Kırmızı hareketli ortalamanın üstünde. Hemen tüm önemli ortalamaların üstünde. E, tabii burada şu an için geldiğimiz noktalar bir satış fırsatı mı yoksa e, daha doğrusu daha önce de bahsetmiş olduğumuz üzere üç altmış beş ve üzerinde bir satış fırsatı e, konusunda sık sık paylaşımlarda bulunmuştuk. Şu an gelinen noktalar itibariyle baktığımızda üç yetmiş iki seviyesinde e, yukarıda yetmiş beşin yine önemli bir direnç olduğundan bahsedebiliriz. Aşağıda önemli destek şu an için günlüklere hemen şöyle dönüp bakmak istiyorum. Cuma günkü üç yetmiş otuz kapanışını dikkate aldığımızda üç yetmiş seksen üzerinde üç yetmiş iki otuz, üç yetmiş üç on gibi bir e, kademeli hedeflerden bahsedilebilir. Bugün itibariyle üç yetmiş iki seksen sekizin görüldüğünü görüyoruz. Yani e, alıcılı tarafta hemen hemen bütün bölgeler görülmüş durumda. Ama e, isterseniz şimdi yeni e, göstergemizde beş dakikalık grafiklere, daha doğrusu altmış dakikalık grafiğe baktığımızda şu an için e, güçlü durduğunu görüyoruz. Daha doğrusu dört saatlik grafikte güçlü durduğunu görüyoruz. Saatlik grafikte iki yetmiş üç biraz önce bahsetmiş olduğumuz direnç bölgesinde olduğu için hala hazırda bu seviyenin hemen şöyle alalım. Bir not ekleyelim. Gördüğünüz gibi kaç? üç yetmiş iki seksen, yani bu bölgede olduğunu görüyoruz. Aşağıdan e, üç yetmiş iki otuz, yani mavi ikinci bölge üç yetmiş iki otuz. Bu seviye altına e, altında olduğunu görüyoruz daha doğrusu. Bu seviyenin altında olduğu için üç yetmiş seksene doğru bir geri çekilme olabilir. Hemen ne yapıyoruz? Buradan otuz dakikalık grafiğimize bakıyoruz. otuz dakikalık grafikte de bir direnç bölgesinde olduğundan bahsedebiliriz. Daha şöyle bir güncelleme yapalım tekrar. Daha net göreceğiz. Ee, sadece dört saatliğin biraz daha güçlü olduğunu gördük ama beş dakikalık grafiklere döndüğümüzde şimdi hemen size yeni e, İndikatörümüzü ekleyerek dolar Halil destek direnç bugünü şu tabloda arkadaşlar gördüğünüz gibi artık e, günlük gün içindeki yorumlar böyle olacak. Ne demiştik? Tüm üstteki hemen şöyle tablomuza dönüp yapıştırıyorum. E, artık böyle bir formül üzerinden gideceğiz gün içinde. Mavi bölge ilk olarak neresiydi? Hemen bakalım. Yukarı giderken üç yetmiş yetmiş seksen şurasıydı. Yani alıcılı bölgeye geldi. üç yetmiş sekseni geçti. En yüksek nereye geldi? Gördüğünüz gibi aslında bizim üç yetmiş üç on seviyesine yaklaşan bir hareket. Günün en yüksek seviyesine yaklaşan bir hareket. Şimdi sistemimiz neydi arkadaşlar? Sistemimizde ilk mavi. Bakın bu Cuma günkü kapanış bölgesi burası arkadaşlar. Açılış yukarı doğru oldu. Bakın açılış yukarı doğru oldu. Nerede tutunmuş? Bakın ilk mavi yani üç yetmiş seksenin üzerinde üç yetmiş bir kırklarda tutunmuş. Yani bu seviyenin üzerinde açıp üzerinde tutunuyorsa bu ne anlama geliyordu? İlk mavinin üzerinde açıldı veya ilk mavinin üzerine çıkıyorsa burada kalması en azından bir yarım saat kalması, pardon bir buçuk saat kalması ikinci maviye yani üç yetmiş iki otuza kadar hareket getirir anlamına gelir. yüzde seksen beş yüzde doksan ihtimalle. Nereye gitmiş? Gördüğünüz gibi hatta üç yetmiş iki altmışa kadar gelmiş gördüğünüz gibi. Şu an kaç? üç yetmiş iki seksen sekiz görülmüş. Şu anki durum nedir? Şu anki duruma baktığımızda bakın bu bölge ilk mavi ile ikinci mavi hep alıcılı bölge olarak karşımıza çıkıyor. Yani güçlü olduğunu gösteriyor. Ama dirençlere baktığımızda hemen ee, şu anki noktada baktığımızda alıcılı bölgenin tam ortasında. Ama yukarıda da bulunduğu seviye itibariyle direnç kaç? üç yetmiş iki otuz. Yani şurası şu an için bir direnç. Aşağıda üç yetmiş bir seksende destek gördüğünüz gibi. Şu aralık bakar mısınız? Nasıl dirençlere takılıyor? Kırdı, sonra destek oluşturdu. Sonra tekrar kırdı. Şu an için bu destekte. Eğer yukarıda önümüzdeki dakikalarda gördüğümüz kadarıyla bir direnç var. Ee, üç yetmiş bir yetmiş iki otuz iyi bir direnç. Gördüğünüz gibi şu an için üç yetmiş iki otuz iyi bir direnç. Buranın altına kayabilir. Evet kayabilir. Buranın altına kayması demek üç yetmiş bir seksen yani bu bölgeyi aşağı kırıp büyük ihtimalle ilk etapta üç yetmiş bir otuz arkasından da mavi bölgeye doğru üç yetmiş otuza doğru bir geri çekilme görebiliriz. Böyle bir durumda çok büyük ihtimalle gün içindeki alıcılı bölge hedefine ulaşmış olacak ve sonrasında üç yetmiş otuza eğer bu bölge kırılırsa büyük ihtimalle bakın daha doğrusu üç yetmiş bir seksen şu an üç yetmiş bir doksan üç yetmiş iki aralığında geziyor. üç yetmiş bir seksen bölgemizde ilk mavinin hemen üzerindeki seviye kırılması halinde büyük ihtimalle satış hızlanıp maviye doğru, hatta ilerleyen saatlerde kırmızıya doğru bile bir hareket görebiliriz. Kırmızı dediğimiz yer neresi arkadaşlar? Hemen şöyle bakalım.
Kırmızı da gördüğünüz gibi ilk kırmızı, ikinci kırmızı. Yani tablomuzda satıcılı bölge ilk kırmızı, ikinci kırmızı. Yani hemen şöyle alalım. Bu tabloda satıcılı bölgeye geçmesi demek çok ciddi satış e, gelebilir gün içinde demek ama biz tabi satışın gelip gelmeyeceğini nereden izleyeceğiz? üç yetmiş bir yetmiş kırılacak mı? Buraya izliyor, izliyor olacağız ve dolayısıyla aşağıda e, nereye gelir bunu izleyeceğiz. Ola ki senaryomuzun aksi bir durum oldu. Burada tutunuyor. Eğer mavi tekrar geçilecek olursa üzerindeki hareket büyük ihtimalle üç yetmiş üç üç yetmiş dörtlerin bile üzerini gündeme getirebilir. Bu alternatif bir senaryo. Bu noktadan baktığımızda yani üstte üç yetmiş beş yetmiş altıya doğru bir ihtimal e, gündeme gelebilir. Ama şu an için burayı beklemediğimizi söylüyoruz. Ve gördüğünüz gibi beş dakikalıklara baktığımızda sıkıştı. Büyük ihtimalle önümüzdeki dakikalarda bir satış gelecek gibi gözüküyor. Şimdilik dolar T L ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Bundan sonra gün içinde de bu tür yorumlarımız olacak. Herkese iyi günler diyorum.